Ya bizi çalıştırıyorlar orada ya. Yok arkadaşlar. Gençler şu tarafa.
Hayda.
Uzun ekerler ekini.
Ekenler eker, biçenler biçer.
Yazın sökerler kökünü.
Hadi hadi söyleyin söyleyin.
Birimiz peygamber vekili verelim peygambere selavat. Sallallahu Muhammed. Alın ben de gülü.
Maşallah hızlısınız ha.
Haydi arkadaşlar, arkada bırakmak yok. Evet. Biraz daha açıyoruz.
Açın açın. Önüme geçecek.
Yeşillerini alma ya.
Sağ taraf boş kalıyor.
Yeşiller almayın.
Arkadaşlar kurur kurur korkmayın.
Al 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 al, bırakma bırakma. Yok yok bırakma.
Kurur korkmayın.
Onlar gurur gurur tam zamanı.
Gel bu abinin yanına oradan çek. Almina.
Kim ekmişse doğru ekmiş ama onu da söyleyeyim.
He tam da zamanı.
Olmuş mu başkanım?
Aynen öyle.
Olmuş olmuş.
Beğenmiyorlar da.
Yok.
Haydi.
Kim zamanı?
O kim? Haydi ha.
Kuruduğu zaman dökülür.
Başkanım sen televizyonda görüyorsun, sen böyle çalışmıyordun ya.
Ben çok çalışırım hocam ya.
He.
Ben acayip çalışırım vallahi. Hiç kimse benim gibi çalışamaz, unutma. Daha yok daha.
Yok yok daha ne konu başa vuracağım başa.
Muhsin.
Yarım saat zaman tuttuk ha.
Tamam mı?
Tamam. Yani orası, abi orası kalmış hep.
Yardıma gelin biraz. Haydi. Gevşek kaldı, gelin buraya biraz.
Oo.
Ses ver ses.
Ekenler eker, biçenler biçer.
Üzün ekerler ekini, yazın bir çekerler kökünü. Birimiz peygamber vekili, verelim pire selavat.
Helal Muhammed.
Selavat.
Komünistleri de dindar yaptınız ya, helal olsun size. Geliyor ha.
Bu yılda yine aldığımız karar ile bölgemizde nohut topraklarla, tohum topraklarla buluşturduk. Akabinde yönetim olarak aldığımız karar ile buradaki elde ettiğimiz hasatların geliriyle bölgedeki okuyan öğrencilerimiz, çevre köylerdeki okuyan öğrencilerimize hem sosyal yardım hem de eğitime katkı olarak katkı sunmak istiyoruz. Bu imecenin bu topraktaki insanların her ayak bastığı yerde imecenin sürdürebilmesi ve devam etmesi bizler için önemli. Bu da imecenin bir başlangıcı. Bugün aramızda bulunan Tunceli Belediye Başkanımız Sayın Fatih Maçoğlu da bugün aramızda. Bir telefon kadar bize yakındı. Sağ olsun geldi. Bölgemizdeki muhtarlarımızın hepsi de buradalar, sağ olsunlar. Hepsi de imecimize ortak oldular. Hanyolu Platformu Sözcüsü artı Başkanı Mehmet Bey de burada. Hanyolu'na dahil olan muhtarlarımız, dernek başkanlarımız da burada. Onlar da her biri şu an tarlada hon başındalar. Hepsinin de ayaklarına sağlık. Hepsine de çok teşekkür ediyoruz. Birlik ve beraberliğimiz gün bugün hasat günü, gün bugün imece günü. Dernek adına başlattık. Devamı kooperatifleşerek devam etsin diyoruz. İlla ki buradaki aldığımız gelirler kooperatife, derneğin çatısı altında olsun. Eşit bir şekilde dağıtılsın. Sağ elin aldığını sol cebe gösterilsin, verilsin. Kimse kimin neye verildiği belli olmasın. Kooperatif evet olmazsa olmazlarından, dernek olmazsa olmazlarımızdan bu tür faaliyetlerimizi devam ettirmek için buradayız.
Vallahi biçmişim, böyle göstermelik yapmamışım bak, bilginiz olsun. Yani şöyle, kim bu coğrafyada, bu ülkede, hatta bu dünyada bu toprakları koruyorsa, çimlendiriyorsa, bu ülkenin geleceğini, özellikle insan torunlarımızı, çocuklarımıza bir şey bırakıyorsa çok değerli bir iş yapıyor. Bundan kaynaklı da hepimizin huzurunda buradaki önce köydeki yaşayan insanlara, sonra buradan köyden dışarıdan gelip köye destek veren yönetime, özellikle Hasan Çelebi Derneği Kalkınma yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bakın şunu iyi görün. Bak şu ya bizi zehirler ya da bizi bizden sonraki çocukların sağlıklı bir gelecek bırakacak şeydir. Onun için bu toprakları kirleten kim? Kirletirse sadece toprağı kirletmiyor, bizi kirletiyor. Doğayı kirletiyor, yaban yaşamı kirletiyor. Bak ben Dersim'den Malatya'ya geldim, ben Çorum'a gittim, ben Kesmetepe Belediyesi'ne gittim. Birçok yere, Fındıklı'ya gittim, Osmaniye. Her bölgede üretim var, her bölgede bir çalışma var. Önce yerel yönetimlerimiz, derneklerimiz, kooperatiflerimiz, mümkünse kadın kooperatifleri, ortak üretim yapan herkes. Ama herkes lütfen topraklara sahip çıksın. Kimse gelip bizi kurtarmayacak. Kimse gelip bizim çalışmamızı, önümüzü açamayacak. Bizi kurtaracak kendi ellerimizdir. Onun için ben hepinizin huzurunda tüm dostlarıma, yoldaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Neydi değil mi abi? Ama işte çalışmasan öyle oluyor. Bu çalışmayana kızıyor. İyi o zaman sen yemeğe devam et. Hadi.
Geride kalma sakın Dersimler, geride kalmayın.